Şimdi benim sevdiğim şeyler çok bu son zamanda dünyada. Ama içimde kalan, ukde olan, bir türlü hay Allah dediğim şeyler de var kardeşim. Tamam, çok yakında belki ne bileyim belki bu hafta sonu bir tane UFO'ya binip en güzel hizmeti en lüks ortamda alıp istediğim yere gidip ertesi gün şak diye saniyede buraya gelebilecek imkana sahip olacağım. Tamam. Tamam, bu harika bir şey. Bu yani kimsenin hayal bile edemeyeceği bir şey. Ama kardeşim şu şimdi benim içimde ukde olmaz mı? Şurada şu rezil sistemin yaptığı çok güzel tasarımlardan bir Ferrari'nin veya Lamborghini'nin içine binip o lüks ortamı yaşayamamış olan bir insan olacağım. Bu benim içimde bir ukde. Yani sen gel burada en üst mertebeye ulaş. Uzaylı dostlarımızla emmeli gömmeli görüş. Onların UFO denen sonsuz imkanlardaki araçlarına binme imkanına kavuş. Yani şimdi değil canım, işte ne bileyim hafta sonu belki olur. Ama şu dünyada yapılmış onca güzel tasarım, o kadar lüks makina gibi arabalardan bir tanesine bile sahip olamadan buradan git. Buna içerliyorum. <coughs> Buna içerliyorum. Bir de bugünkü ortamımıza bakıyorum. Lan biz nelerle uğraşıyoruz? Nasıl yüksek enerjilerle depreşiyoruz, iç içeyiz, çakışıyoruz, her türlü sevişiyoruz. Ama şu gördüğün, şu rezil sistemin, şu ufacık göt kadar, fitil kadar olan şu küçük deodorantını bugün en uygun fiyatlara ürünler satan bir marketten bile 9 küsür liraya alıyoruz. E şimdi bu benim içimde ukde olmaz mı? Bunlara içerliyorum kardeşim. Allah ya. Neyse hadi. Kısa bir rahatsızlığımı paylaşmak istedim. Şu ayak tırnaklarını da artık bir kesmek lazım. El tırnaklarımı bir hafta niyet etme çalışmasından sonra bugün sabah kesebildim. Allah'a şükürler olsun. Ama ayak tırnaklarım için galiba bir 3-4 gün daha niyet çalışması yapmam lazım. He yani bak bak. Evet, bu tırnakları da bu sohbetten sonra rahatladığım için ilk 4 gün içinde kesmeyi düşünüyorum. Buna niyet ediyorum.